On yedi.
Bu bizim soframız.
Artı on.
Hocam çıkmadan mı?
Zeynep.
Aynısını yapmışız sadece. Artılar
Aracın güzel ama. Şekli de güzel. Kapak da tam kapansaymış keşke.
Oraya mıknatıs, mıknatıs yapacağız.
Çıkmadı, tekerlek orada. Bakın.
Devam, devam, devam.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Evet, sizin plakanın aynısı değil mi?
Hoca Zeynep buraya doğru gel. Şuradan şöyle girdim ben babam. Şöyle girsin.
Çok artı yediniz.
Biz mi?
Yo yo, sen önüne bak.
Sen önüne bak. Arkasına geç arabanın, yönleri karıştırıyorsunuz. Arabanın arkasında dur. O yolu boşaltın gençler. Şşş. Alparslan çık oradan.
Ahmet.
Çıktı öğretmenim, çıktı.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ya bardak önünde
Zaten bardak önünde ya. Bardağı dediğin iş bitiyor. Bayram olsun.
Hızı biraz yavaşlat.
Düşürme.
Hızını diyor azalt diyor. Bence de çok çok hızlı gitmektense.
Full'de gidiyoruz öğretmenim.
Evet, çok hızlı gidiyorsun.
Hocam çıktı. Çıktı.
Artı on.
Ha.
Oraya dön.
Hocam ben bilmiyordum.
Oraya dön.
E ben de bilmiyordum.
Oraya dön. Oraya dön.
Ben artı otuz oldu.
Dönmek için. Tamam, geri dön.
Gideyim mi?
Geri dön.
Gidebilir miyim?
Evet. Elleme. Devam. Onu kendin sokacaksın. Geri gidiyor. İleriye basıyor.
Hiçbir şekilde duramıyorum. Çıkarsa gider.
Geri geri de gidebilirsin oraya.
Verda gel. Verda. Sen alacaksın.
Tamam, geri geri gidebilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam, oradan devam et.
Dön.
Ben al Verda.
Tamam, bardağı aldım. Devam.
Düşürme. Yere git sen. Öğretmenim düşürmedi.
Önceki artı onu yazdım.
Ne? Kaç oldu?
Devam et.
Verda hadi.
Aa.
Artı yirmi düzelt.
Artı kırk oldu. Burada da oldu ya.
Kızım bardağı önüne alsana, nereye gidiyorsun?
Orada geri de çıktı.
Tamam. Sizin arabanız güzel, süremiyorsunuz siz yani.
Çıkmadı mı öğretmenim?
Çıkabilir şu an, bardak oluyor.
Çıkabilir mi Ahmet?
Ha bardak önünde mi?
Karışma.
Bak bak.
Ya.
Hocam.
Ters tarafa dönüyorsun kızım.
Arabanın arkasına gel bak. Gel şu tarafa. Gel. Gel çekilin bakayım.
Hı.
Sıkıştır yavaşça. Geri gel.
Hı. Çekiyorum ya.
Hocam ileri neresi?
Tamam.
YouTube, YouTube'a koyacağım.
Gel geri.
İleri.
Gel geri. Tamam geri geri.
Hadi.
Yarışmaya.
Hocam geri mi?
Kızım sağa sola dönme, geri git sadece. Zeynep geri gidip düzeltebilirsin.
Girmiyormuş ya. Ya hayır, çıkamıyorum oradan.
Tamam dön şimdi dön. Tek bir tarafa dön, fark etmez. Dön. Yönünü dön de git. Heh sür hadi.
Orayı deneyecektik de öğretmen boyası yapamadım.
Kaç oldu artık?
Şey, boyası kalmadı.
Bakacağız.
elli altmış oldu.
Yine başla.
Hava hazır mı tablet?
Ömer sıra bizde.
Ha siz mi varsınız?
Ömer havaya da verebiliriz.
Pardon. Pardon özür dilerim. Sizi unuttum da.
Havaya da verebiliriz. Çıkmadı ya.
Çıkmadı daha da geldik.
Çıkmadı. Zeynep.
Siz karışmayın çocuklar.
Ahmet'e gel.
Siz karışmayın.
Strese sokuyor. Hocam
Ahmet'e geldi. Yok.
gel gel geriye gidelim Zeynep.
Ben bakıyorum, siz sadece arabanızı sürün.
Zeynep geliyor. Geç geriye.
Ömer bunlar bizim bizim ya.
Hayır. Siz yapmadınız mı?
Gel.
Yapınca.
Yapacakmış.
Seni bakalım.
Sen
Öğretmen bitti.
Gir içeri.
Girdi.
kaç etti?
Oo sen bayağı açtın yani. dört otuz iki artı kırk.
Dört.